Herkese selam, ben Mehmet Hocanız. Bir soru serisinde problematik kitabımızdan güzel bir soru çözeceğiz. Yaş problemi çözelim dedik. Test bir soru no dokuz. Ayla ile başlayan sorumuz. Ayla, Banu, Ceylan ve Deniz'den yalnız biri farklı yaşta olup diğer üçü aynı yaştadır. Üçü aynı yaşta, biri farklı yaşta. Ayla ve Banu'nun yaşları toplamı Ceylan ve Deniz'in yaşları toplamından büyüktür diyor. Şöyle ben beyaz bir kağıt aldım, yan tarafa geçtim. Ayla ve Banu'nun yaşları toplamı. Ben Ayla'yı A olarak alacağım. Banu'yu da B olarak alacağım. Şöyle ekranda da gözüküyor, bir problem yok. Tamam o zaman. Toplamı Ceylan ve Deniz'in yaşları toplamından büyüktür. Eşitsizlik sorusu olabilir mi aynı zamanda? Ayla ve Ceylan'ın yaşları toplamı, Ayla ve Ceylan'ın yaşları toplamı Banu ve Deniz'in yaşları toplamından büyüktür. Banu ve Deniz'in yaşlarından büyük olacak kimin? Ayla ve Ceylan'ın yaşları toplamı Banu ve Deniz'in yaşları toplamından büyük olacak. Ey güzel arkadaşım, hani farklı bir yaş problemi var şu an karşımda. Buna göre ifadelerinden hangisi kesinlikle doğrudur demiş ki kesinlikle ifadesi biraz ürkütmeli bizi. Ceylan'ın yaşı Deniz'in yaşından büyük olduğunda Ayla ve Banu'nun yaşları eşittir gibi cümleler var. Biz önce şuraya bir bakalım bakalım seninle. Acaba bu eşitsizlikte ne yapılabilir diye şöyle göz ucuyla baktığımda alt alta toplamaya kalkarsam eğer B'ler B'leri baktığımda C'ler C'leri götürecektir. iki tane A büyük olacaktır iki tane D'den. Hatta hatta burada ikileri de sadeleştirdiğimde A büyüktür D'den. Yani Ayla'nın yaşı Deniz'in yaşından kesinlikle büyük. Ben bunu buradaki verilen eşitsizlikten anladım. Peki diyor ki bana şurada önemli bir madde daha var. Yalnız biri farklı yaşta olup diğer üçü aynı yaştadır. O zaman şöyle de bir ihtimal var. Ayla, Banu, Ceylan yaşları eşit ve hepsinin yaşı bizim Deniz'den büyük. Ya da şöyle olabilir. Bizim Ayla en büyük yaşta olabilir. Banu, Ceylan, Deniz'in yaşı aynı olabilir. Bence çok güzel bir yorum yaptık şu an. Sanırım bu yorum bize soruyu çözdürebilir. Ceylan'ın yaşı Deniz'in yaşından büyük olduğunda, C büyük olduğunda D'den Ayla, Banu ve Ceylan'ın yaşları eşit olur. C büyük olduğunda D'den Ayla, Banu, Ceylan'ın yaşları eşit olacaktır. Evet, çok doğru. Çok güzel bir tespit. O zaman birinci madde kesin doğru. Ayla grubun en yaşlısıdır. Evet, Ayla burada grubun en yaşlısı gözüküyor. Doğrudur diyecektim ama kesinlikle dediğinde orada işler karıştı biraz. Çünkü böyle de bir ihtimal var. İki ihtimalli sorularda biz kesinliklilerde kabul edemeyiz. Olmaz. Deniz ile Banu aynı yaştadır. Deniz ile Banu evet burada aynı yaştalar. Fakat buraya geldiğimde Deniz Banu'dan küçük kalıyor. Yani Banu daha büyük oluyor. O zaman bu ihtimal de eleniyor. O zaman kesinlikle doğrudur ifadesinin cevabı yalnız bir olacaktır ki güzel bir soru serisinde gerçekten farklı bir yaş problemi bitti. Bir sonraki güzel bir soruda güzel bir soru çözme dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal.